Dünyanın en büyük köpek ırkları. 5 numara Newfoundland. Bu ırk hem gücü hem de büyüklüğü ile nam salmıştır. Kanada köpeğidir. Newfoundlandlar suyu en çok seven köpeklerdir. Arama kurtarma görevlerinde, sahil güvenlikte çalışırlar. Şehir hayatına uyumları yoktur. Fakat sudan bir şeyi kurtarma içgüdüsü taşırlar. Perdeli patileri vardır. Bekçilik ve koruma köpeği olarak dünyanın en iyi köpekleri arasındadır. Çocukları rahatlıkla bırakabilirsiniz çünkü ölümüne çocukları koruyan içgüdüye de sahiptirler. 4 numara Bernard. İsveç Alplerine ait bir arama kurtarma köpeğidir. 90 santime kadar uzarlar. Çok sevecenlerdir. Fakat küçük yaşlarda eğitim almazlarsa emirlere uymazlar. Mükemmel evcil hayvanlardır. Çocuklarla araları çok iyidir. 3 numara İrlanda Kurt Köpeği. İrlanda'nın yerel köpeğidir. Erkekleri 94 santime kadar çıkar. İçgüdüsel olarak koruma değil av köpeğidirler. İnsanlarla ilişkileri çok iyidir. Sevgi dolu bir doğası vardır. Sadece sahibi tehdit altındaysa hırçınlaşır. En fazla 10 yıl yaşarlar. Çocuklarla olan sabırlarıyla bilinirler. 2 numara Danua. Kökeni 3000 yıl öncesine dayanan bu ırkın tahmini Danimarka veya Almanya kökenli olduğu sanılıyor. Çok uzun boyludur ve büyük köpek ırkıdır. Fakat insanlarla karşı çok sevecen, naziktir. Çocukların yanında dikkatli olunması gereken bir türdür. Yaklaşık boyu 1 metre 7 santime kadar varanları vardır. Metabolizmaları yavaş çalışır. Bu nedenle sürekli egzersiz yapmaları gerekir. Doğuştan kör, sağır olanları vardır. 1 numara İngiliz Mastif. Dünyada en büyük köpekler İngiliz Mastiflerdir. Erkekleri 114 kilo, dişileri ise 90 kilo kadar olabiliyor. İngilizlerin dünyada en çok övdükleri ve en eski köpek ırklarındandır. Sahibini çok seven ve onu korumak için her şeyi göze alan bir ırktır. Çocuklarla arası çok iyidir. Diğer köpek ırkları ile de anlaşır. Fakat çok düzenli egzersiz yapması gerekmektedir. Yoksa tembelleşerek bir köşede sadece uyur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.